Star T V'nin reyting rekortmeni dizi Yalı Çapkını'nda Afra Saraçoğlu ile başrolü paylaşan Mert Ramazan Demir hakkında hayrete düşüren bir iddia ortaya atıldı. Senaryonun gidişatından rahatsız olduğu için konuşulan Mert Ramazan Demir'in diziden çıkarılacağı öne sürüldü. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Cuma akşamlarının vazgeçilmez dizisi Yalı Çapkını ile büyük çıkış yakalayan Mert Ramazan Demir'in Ferit karakterinin davranışlarından rahatsız olduğu ve bu konuda senaristlerle gerginlik yaşadığı iddia edildi. İddiaya göre Mert Ramazan Demir canlandırdığı Ferit Korhan karakterinin dört kadınla birden aşk yaşamasına sinirlendi. Karakterin gidişatını beğenmeyen ünlü oyuncunun senaristlerle arası bozulunca Yalı Çapkını'ndaki rolü sallantıya girdi. Sosyal medyayı sallayan iddia sonrası izleyici küplere bindi. Mert Ramazan Demir'in memnuniyetsizliğini haklı bulanlar kadar bunları rolü kabul etmeden önce düşünecekti diyenler de oldu. Bazı izleyiciler ise Mert Ramazan Demir giderse reytingler çakılır diyerek isyan etti. Yalı Çapkını'nda Pelin karakterini canlandıran Buğçe Buse Kahraman'ın da menajeri yoluyla senaryoda bir takım değişiklikler yaptırdığı ve Pelo karakterini daha ön planda tuttuğu iddia edilmişti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.